21 Kasım 2000'de Larry Holman, Missouri'de çalıştığı yerin yakınlarındaki ormanlık bir alanda kendi arabasında ölü bulundu. 44 yaşındaki Larry'nin ayakları arabasının frenindeydi. Bacaklarının arasında bir gazoz vardı. Arabası hala çalışıyordu. Anlaşılan seyir halindeyken vurulmuştu. Bu trajik bir kaza mıydı? Ya da daha uğursuz bir şey miydi? Uzun bir zaman sonra ortaya çıkacak gerçekler Missouri'deki bu küçük toplumu adeta şok edecekti. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Larry Holman 1950'de St. Louis, Missouri'de dünyaya geldi. Larry erken yaşta bir evlilik yaptı. En büyük kızı Jennifer'ın babası oldu. Ancak ilk evliliği pek uzun sürmedi. Yalnızca aylar sonra boşandılar. Bu andan sonra Larry, Tammy Duncan adındaki bir kadınla tanıştı. Tammy, Larry'den 12 yaş ufaktı. İkili kilisede tanışmış ve adeta aşık olmuşlardı. Tammy ve Larry 1980'lerde bir ilişkiye başladılar. 1986'da evlendiler. Larry ve Tammy'nin Josh ve Natasha adında iki tane evlatları oldu. Larry çalışkandı. Bir kimya fabrikasında görev vardı. Ailesinin geçimini sağlıyordu. Hem Larry hem de Tammy kiliseyle çok ilgiliydiler. Kilisede Charlie Miller adındaki bir adamla tanıştılar. Charlie ve Larry kısa bir zamanda en yakın arkadaş oldular. Beraber ava çıkıyorlar, maddi anlamda zor günler yaşadıklarında birbirlerine yardım ediyorlardı. Charlie, Larry'nin sendikası grevdeyken sık sık onun evine gider ve de bazı yerlere paralar koyardı. Larry ailesinin geçimini sağlıyorken eşi Tammy evlatlarıyla ilgilenen bir ev hanımıydı. Larry çalışmadığı zamanlarda sık sık avlanmaya giderdi. Bu anlarda Tammy yalnız kalıyordu. Çocukları Tammy'nin sürekli telefonda olduğunu, annelerine onların kim olduğunu sorduklarında annelerinden sosyalleşiyorum yanıtını aldığını söylüyorlardı. Çocukları okuldayken muhtemelen evde sıkılan Tammy, yakın dostu Charlie Miller'ın şirketinden gelen telefonlara yanıt veriyordu. Evliliklerinin ilk 10 yılından sonra Larry ve Tammy'nin ilişkisi epey bir bozuldu. O ilk yıllardaki kıvılcımı kaybetmiş gibiydiler. Tammy eşi olmadığında diğer erkeklerin ilgisini çekmeye çalışıyor, sosyal etkinliklere katılıyordu. Larry'nin ailesi Tammy'nin Larry ile aile etkinliklerine gelmeyi bıraktığını anlattı. İkisi çok sık kavga ediyorlardı. Larry, Charlie Miller'ın karısını sık sık ziyaret ettiğini öğrendiğinde, ona çiçekler getirdiğini fark ettiğinde ikili arasında kavga başladı. Larry sonunda en yakın arkadaşıyla yüzleşti, karısına çiçek göndermeyi, hediye vermeyi bırakmasını söyledi. Aylar sonra Larry bir av gezisindeyken kafasının yanından bir mermi uçtu. Mermi neredeyse ona çarpıyordu. Larry bu durumu pervasızca ateş eden bölgedeki amatör bir avcının yaptığını varsaydı. Ama bu olaydan yalnızca aylar sonra ölecekti.
Larry, 2000'in Şükran Günü'nden hemen önce kafasına aldığı bir kurşun yarasıyla hayatını kaybetti. Ölümü şüpheliydi. Ancak ilk günlerde bunun bir av kazası mı yoksa bir suç mu olduğu belli değil. Larry'nin bulunduğu mülkte, ormanlık alanda çalışanlar tarafından genelde yay avı kullanılıyordu. Ancak tesiste ateşli silahlara izin verilmiyordu. Larry'nin ölümünden yalnızca günler sonra yayımlanan bir makalede şunlar yazıyor. Kurşun arka yolcu camından girdi, Larry'nin kafasının arkasından vurdu ve de onu öldürdü. Yetkililer birinin mülke izinsiz girmesinin geyik avı esnasında ateş açmasının mümkün olduğunu düşünüyorlardı. Bu da Larry Holman'a bir geyik avcısının yanlışlıkla ateş ettiğini düşündürtüyordu. Larry'nin cenazesi Şükran Günü'nden hemen sonra özel bir cenaze evinde düzenlendi. Larry, Crystal City'de Missouri'deki bir mezarlığa gömüldü. Ölümünden yalnızca birkaç gün sonra onun evlatları annelerinin erkek arkadaşının kendi evlerinde dolaştığını fark ettiler. Aslında Larry'nin ölümünden yalnızca bir hafta sonra bir isim geceyi Larry'nin yatak odasında geçiriyordu. Orada dinleniyordu. Çok geçmeden Tammy bu adamı evine aldı. Onları evlatlarıyla tanıştırdı. Adamın adı Tim Smith. Aylar sonra kolluk kuvvetleri Larry'nin başından nasıl vurulduğunu anlamaya çalışıyorlardı. Soruşturma hala devam ediyordu. Larry'nin erkek kardeşi Randy Holman şöyle diyordu. Bence herkes yılın bu zamanında kesinlikle büyük bir pişmanlık hissediyor. Artık bu olayın bir neticeye kavuşmasını istiyoruz. Ekiplerin elinde çok az kanıt vardı. Ancak bölgede bilinmeyen bir aracın görüldüğü bilgisi geldiğinde her şey bir anda değişti. Bunun bir kaza mı yoksa bir cinayet mi olduğu belli değil. Larry'nin bulunduğu alan bir atış poligonundan yalnızca 1,6 kilometre uzaklıktaydı. Bu nedenle bu konum yanlışlıkla ateş etme olasılığının olduğu bir yerdi. Ayrıca kim neden Larry'e zarar vermek istesin ki? Larry Holman mükemmel bir insandı. Kimya fabrikasında herkes tarafından seviliyordu. Öldüğünde ailesinin geçimini o sağlıyordu. Tammy ise Larry'nin işveren aracılığıyla sahip olduğu 1 milyon dolarlık bir sigorta poliçesi için Larry'nin erkek kardeşine bir evrak getirdi. Tammy'nin haberi yoktu. Bu poliçe işveren için bir koruma poliçesiydi. Larry'nin karısına ödenecek bir hayat sigortası poliçesi değildi. Ama Tammy bunu bilmiyordu. Tammy, eşinin ölümünden sonra 150 bin dolarlık hayat sigortasını almaya çalışıyordu. Evde de işler pek iyi gitmiyordu. Tammy'nin sevgilisi Tim Smith onun evine taşındıktan sonra Tammy'yi taciz etmeye başladı. İstismar o kadar şiddetliydi ki Tammy ona karşı bir yasaklama emri çıkardı. Tim Smith, Tammy'nin evine geldiğinde Larry'nin ölümünden önce çok yakın olduğu Charlie Miller'la iletişimini tamamen kesti.
Cinayetin ardından Tammy'nin kız kardeşi Kim Duncan ekiplere Charlie Miller'ın Larry Holman'ın ölümüyle bir alakası olabileceğini düşündüğünü anlattı. Charlie'nin kendisine Tammy hakkında birkaç yorumda bulunduğunu, Charlie'nin ablası Tam'e aşık olduğunu, hatta ona takıntılı olduğunu hissettiğini anlattı. Ekipler Larry'nin en yakın arkadaşına daha da yakından bakmaya karar verdiler. Yetkililer Charlie Miller'ın Larry Holman cinayetinde kullanılan silahın balistik olarak kanıtlandığı av tüfeğine el koydular. Charlie Miller'ın en yakın arkadaşını başından vurduğunu itiraf etmesi uzun sürmedi. Yalnızca ikinci sorgusunda her şeyi itiraf etti. Larry aylar önce neredeyse vurulmak üzereyken silahın arkasında yine Charlie vardı. Charlie yalnızca suçunu itiraf etmekte kalmadı. Ayrıca kimsenin hazır olmadığı bir sürprizi de o anda herkese anlattı. Charlie ekiplere Larry'i öldürmesinin Tammy Holman tarafından istenildiğini söyledi. Charlie'ye göre ikili arasında bir ilişki vardı. O Tammy Holman'a aşıktı. Ama Tammy'nin birden fazla ilişkisi vardı. Larry ile evliyken hem Charlie ile hem Tom'la hem de Tim'le ilişkisi vardı. Charlie ekiplere bütün olayı Tammy'nin planladığını, Larry'i öldürdüğü takdirde kendisiyle evleneceğine dair söz aldığını anlattı. Charlie ona derinden aşıktı. İkisinin beraber olması için Larry'i öldürmesi gerekiyordu. O da bir gün Larry'i öldürmeye karar verdi. Charlie Miller ve Tammy Holman tutuklandı. Birinci derece cinayetle suçlandılar. Tammy Holman 2002'de mahkemeye çıktı. Savcılar Tammy'nin evliliğinden sıkıldığını, ancak evlatlarının velayetini kaybetmekten korktuğu ve Larry'nin ölümü üzerine 1 milyon dolar toplayacağına inandığı için boşanmak istemediği gerekçesini sundular. İddia makamı Tammy'nin ona karşı güçlü hisleri olduğunu bildiği için Charlie Miller'dan yararlandığını düşünüyordu. Ancak Larry öldükten sonra Charlie ile olan ilişkisini tamamen kesti. İlişkisi olduğu başka bir adamla yoluna devam etti. Yetkili isimler Tammy'yi manipülatif bir sosyopat olarak resmettiler. Tammy'nin savunması ise Charlie Miller'ın her şeyi tek başına yaptığı, kendisine karşı takıntılı olduğu yönündeydi. Savunma şöyle diyordu. Charlie Miller, Larry Holman'ı kendi fanatik arzusuyla öldürdü. Charlie ve Tammy'nin telefon kayıtları cinayet gününde ikisinin iletişim halinde olduğunu gösteriyordu. Ancak duruşma bitmeden önce iddia makamı ve savunma karşılıklı bir anlaşmaya vardı. Tammy'ye bir savunma anlaşması teklif edildi. Tammy, cinayeti işlemek için komplo kurmaktan suçunu kabul etti, 7 yıl ceza aldı. 2009'da cezaevinden çıktı. Charlie Miller'ın Tammy Holman aleyhindeki ifadesi karşılığında ikinci derece cinayet suçunu kabul etmesine izin verildi. Ceza duruşmasında savunma, Charlie'nin hap kullandığını, suçun işlendiği esnada duygusal olarak rahatsız olduğunu anlattı.
Charlie 25 yıl ceza aldı. Şu anda Missouri'deki bir ıslah evinde cezasını çekiyor. Bu bir ihanetin hikayesiydi. Tammy Holman hem kocasına hem de evlatlarına ihanet etti. Sadece birkaç evlilik dışı ilişkiye girmekle kalmadı. Aynı zamanda eşinin ölümünü de planladı. 3 çocuğunu babalarından ayırdı. Charlie Miller kendi karısına ve en iyi arkadaşına ihanet etti. En iyi arkadaşının karısıyla ilişkiye girmekle kalmadı, aynı zamanda onun hayatını bitirmek için komplo kurdu.
With raw authenticity, Denise Huskins and Aaron Quinn are telling their story.
For so many years, we had to stand by silently as the whole world had.
7 yıl önce bir Mart ayında Denise Huskins ve sevgilisi Aaron Quinn hayatlarının en zor günlerini yaşadılar. Çiftin Kaliforniya Vallejo'daki evinin yatak odasına dalgıç kıyafeti giymiş silahlı bir adam girdi. Yatak odasının kapısını açtığında onlara uyanın, bu bir soygundur diye bağırdı. Çifti bağladı ve onları bir dolaba soktu. Adam ikisini de uyuşturdu. Gözlerine önü siyah bir bantla kapatılmış deniz gözlükleri taktı. Daha sonra sanki eve birden fazla adam girmiş gibi göstermek için onlara bir ses kaydı dinletti. Kayıtta birden fazla adamın sesi vardı ve onlara bazı komutlar veriyordu. Bu bir aldatmacaydı. Yalnız olduğunu gizlemek için hazırladığı bir kurguydu. İyi organize olmuştu. Bu planı çok uzun bir zaman önce yaptığı ve birçok ayrıntıyı düşündüğü belliydi. Dakikalar sonra adam dolabın kapağını açtı, Denise'i oradan çıkardı ve 48 saat içerisinde istediği fidye ödenirse onu tekrar serbest bırakacağını söylediği bir ses kaydı dinletti. Kayıtta Aaron'a birazdan söyleyeceği iki kurala çok dikkat etmesini, eğer sevgilisini bir daha canlı görmek istiyorsa bu kurallara harfiyen uymasını dikte ediyordu. 1. Kesinlikle polislere haber verme. 2. Asla istenilen parayı eksik getirme. Kayıt sona erdiğinde adam Denise'le beraber evi terk etti. Onu arabasının bagajına koydu ve Tahoe'ya doğru sürdü. Denise evinden 800 kilometre uzakta, yani çok uzak bir yerde tutsak edildi. Onu kaçıran kişi burada bir kez daha onu uyuşturdu ve istismar etti. Aaron büyük bir şok içerisindeydi. Yaşanılanların gerçek olduğuna hala inanamıyordu. Biraz sonra adam Aaron'a bir e-posta gönderdi. 17.000 dolar talep ediyoruz. Ne eksik ne fazla. Parayı getir, sevgilini al. Polise haber verdiğin an onu unut. Aaron bu işi tek başına çözemeyeceğini biliyordu. Riskleri göze aldı ve 911 aradı. Ancak ekipler evine ilk adım attığı andan itibaren büyük bir düşmanlıkla karşılaştı. Yetkililer için hikayesi o kadar abartılıydı ki, o kadar gerçek dışıydı ki buna pek ihtimal vermediler. Ona inanmadılar, anlattıklarının doğru olmadığını söylediler.
Ekipler onu 18 saat boyunca sorguladılar. Yalan makinesi testine soktular. Yalan makinesi testinde başarısız oldu. Bir memur onu küçümseyerek bu saçma yalanı nereden buldun diyordu. Daha iyisini bulamadın mı? Bu bir saçmalık diyerek onu iyice aşağıladı. Aaron ise aynı şeyleri söylemeye devam ediyordu. Beni bağladı. Denise'i alıp evi terk etti. Verdiği maddenin etkisinde olduğum için bayıldım. Öğle saatlerinde kendime geldim. Saldırgan odaya bir kamera koymuştu. Uyandığımda saldırganın odaya koyduğu kamerayı gördüm. Eğer polisleri ararsam saldırganın onu göreceğini düşünüyordum. O anlarda hala ne yapacağımı bilmiyordum. Öğleden sonra tüm tehlikeleri göze aldım ve FBI ajanı olan abimi aradım. Abim bana hemen 911'i aramamı söyledi. Bu talimatın ardından sizi aradım. Ekipler eve geldiğinde Denise kaçırılalı 9 saatten fazla oluyordu. Aaron'a sordukları ilk soru şu oldu. Herhangi bir madde kullanıyor musun? Aaron evet diye yanıt verdi. Onu kaçıranlar bana ilaç verdiler. Ekipler önce failin bıraktığı kamerayı aldılar. Aaron'a ekipleri aramadan önce neler yaptığı soruldu. Bir polis çöp kutusunun yanındaki alkol şişelerini göstererek dün gece bu evde bir parti mi oldu diye sordu. Aaron onları geri dönüşüme götürmek için biriktirdiğini, parti yapmadığını anlattı. Yine de ekipler onun aklını kaçırdığını ya da kendileriyle alay ettiğini düşünüyorlardı. Belki de sinsi bir planı vardı. Ekiplerin gözünden bakacak olursak o anlarda, yani henüz Denise ortalarda yokken ekipler her şeyin aile içi şiddet vakası olduğunu düşünüyorlardı. Yani Aaron Denise'e bir şey yapmış ve başı belaya girmesin diye böyle bir senaryo uydurmuştu. Aaron'ı alıp polis merkezine götürdüler. DNA örnekleri için kıyafetlerini aldılar ve ona bir hapishane tulumu verdiler. Denise'le ilişkilerinin nasıl gittiği, aralarında herhangi bir gerilim olup olmadığı soruldu. Ekipler sürekli ona dürüst olmadığını, her şeyi kendi başına kurguladığını, o gece o eve kimsenin girmediğini söylüyorlardı. Video kayıtlarında bu açıkça duyuluyordu. Bir polis Aaron'a net bir şekilde şöyle diyordu. Anlattığın hikayeye hiç inanmıyorum. Ekipler evdeki çarşaflarda küçük bir kan lekesi bulmuşlardı. Yani her şey Aaron'ı işaret ediyordu. Denise'e bir şey yapmış olmalıydı. Aaron, çarşaftaki kan lekesini daha önce gördüğünü, defalarca kez yıkamasına rağmen lekeyi çıkaramadığını anlattı. Bu ufak leke benim katil olduğum anlamına gelmez diyordu. Akşam vakitlerinde ebeveynleri ve abisi de karakola geldi. Polisler onları da sorguladı. Ailesi Aaron'ın öyle bir insan olmadığını, sözüne güvenmeleri gerektiğini, şu anda Denise'in başının dertte olduğunu anlattılar.
Bir sonraki sabah bir polis fazlasıyla ileriye gitti ve Aaron'ı köşeye sıkıştırmayı denedi. Aaron, o gün muhtemelen kavga ettiniz ve sen onu merdivenlerden aşağı ittin. Herhalde bazı maddelerin etkisindeydin. Bir şeyler ters gitti ve sen de yapmaman gereken bir şey yaptın. Aaron bu iddiaları sertçe reddetti. Denise kaybolduktan 30 saat sonra ebeveynleri arandı ve kızlarının başına korkunç bir şey gelmiş olabileceği konusunda bilgi verildi. 40. saatte Aaron akıl sağlığından şüphe duyar bir hale geldi. Bir kriz geçirdiğini düşünüyordu. Acaba anlattıkları kafasında kurduğu hayali bir senaryo muydu? Gerçekleri bu şekilde bastırmak istiyor olabilir miydi? Peki ya ona gelen e-posta, o da mı kurguydu? Ekipler onu incelerken Aaron'ın telefonuna bir mesaj geldi. Mesajda şu yazıyordu: Denise'in yaşadığına dair bir kanıt olarak bu mesajı gönderiyoruz. Ekipler telefonu Aaron'a verdiler ve yanıt olarak yalnızca Denise'in bilebileceği birkaç şey sormasını istediler. Aaron o an telefonun daha önce uçak moduna alındığını, aslında birçok mesaj geldiğini, hatta adamın Aaron'ı tam 3 kez aradığını fark etti. Adama yalnızca Denise'in bilebileceği birkaç şey soruldu ve gelen yanıtlar tatmin ediciydi. Denise yüksek bir ihtimalle hayattaydı. Olaydan 48 saat sonra Denise, annesinin yaşadığı evin yakınlarında serbest bırakıldı. Saldırgan fidye almadığı halde 2 gün sonra onu serbest bırakmıştı. Para yoksa Deniz de yok sözü geçerliliğini yitirdi. Denise evinden 600 kilometre uzaktaydı. Özgürlüğüne kavuşur kavuşmaz hemen polisleri aradı. Ancak o da sevgilisi Aaron gibi pek hoş karşılanmadı. Ekipler hala her şeyin bir aldatmaca, sahnelenmiş bir oyun olduğunu düşünüyorlardı. Bu kez suçlu yalnızca Aaron değildi. Sevgilisi de işin içerisindeydi. Yetkililer faili aramak bir kenara, aksine çift hakkında suç duyurusunda bulunmayı düşünüyorlardı. Eğer bu meseleyi biraz daha uzatırsanız cezaevine gireceksiniz diyerek onları tehdit ettiler. Esaretten yeni kurtulan Denise şimdi bir hapishane hücresine girme tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Polislerin onlara son sözü şu oldu: Eğer her şeyin sizin tarafından kurgulanmış bir aldatmacı olduğunu itiraf ederseniz hakkınızda işlem yapmayacağız. Denise bu sözlerin ardından öfkelendi. Ailemi ve dostlarımı çok önemsiyorum. Onlara neden böyle bir acı yaşatayım? 15 dakikalık bir şöhret için bunları neden yapayım? Bu sizce mantıklı mı? Olay 2012'nin en çok satılan romanı, 2014'ün en iyi filmlerinden olan Kayıp Kız'a benzetiliyordu. Aaron yaşadıklarının bir filme benzetilmesine şu yorumu yaptı. Avukatım manşetlerde Kayıp Kız filmine atıf yapılıyor dediğinde ona bu iyi bir şey mi diye sordum. Filmi hiç izlemedim. Avukatım bana filmi anlattığında ne demek istediklerini anladım. Bu çok aşağılayıcıydı. Denise, Aaron'la zor bir süreçten geçtiklerini, kısa bir zaman önce Aaron'ın eski nişanlısına mesaj attığı için ayrıldıklarını, o gece bu meseleyi konuşmak için bir araya geldiklerini anlattı.
Yeni bir başlangıç yapmak için Aaron'ın evine gittim. Pizza yedik ve saatlerce konuştuk. Sabah 3 sularında bir ses duyduğumu hatırlıyorum. Önce bunun bir rüya olduğunu düşündüm. Sonra konuşma sesi devam etti. Gözlerimin birden açıldığını hatırlıyorum. Yanıp sönen beyaz bir ışık vardı. Duvardan geçen kırmızı lazer noktası görüyordum. Bir ses, "Uyan, bu bir soygun" diye bağırdı. Size zarar vermeyeceğiz diyordu. Donup kaldım. Adam bana ellerimizi ve ayaklarımızı bağlamamızı söyledi. Sonra yatak odasındaki dolaba doğru yürüdük. O anda içeride iki farklı insan olduğunu düşündüm. Sonra iki çift bacak gördüm. Bize bir ses kaydı dinletti. Size sakinleştirici vereceğiz. Ya bunları kendi isteğinizle alırsınız ya da biz zorla damardan enjekte ederiz. Biz o maddeyi kendi isteğimizle aldık. Biraz sonra tuhaf bir şey oldu. Adam bir noktada yanlış kişiyi yakaladığını fark etti. Evet, bir sorunumuz var. Aaron, Deniz ve eski nişanlın birbirine benziyorlar mıydı? Aaron, evet, ikisinin de uzun sarı saçları var. Aaron bu anda derin bir iç çekti ve saldırganın yanlış yaptığını, biraz sonra evi terk edeceğini düşündü. Aaron'ın eski nişanlısı daha önce bu evde yaşıyordu. Eşyalarını henüz yeni almış ve evi terk etmişti. Saldırganın hedefi o ve Aaron'dı. Bense planda yoktum. Ancak biraz sonra bunun pek önemli olmadığını anladık. Adam Aaron'ı alt kata indirdi ve onu ayak bileklerinden bir kanepeye bağladı. Aaron çok üşüdüğünü, bir battaniye ihtiyacı olduğunu söylediğinde adam ona şöyle bir yanıt verdi. Ah, çok üzgünüm. Havanın ne kadar soğuk olduğunu fark edemedim. Bizler dalgıç kıyafetleri giydik. Bu şey çok sıcak tutuyor. Evi terk etmeden önce Aaron'dan şunları yapmasını istedi. Seninle e-posta üzerinden iletişim kuracağız. Patronunu ara, ailevi acil bir durum olduğunu, bir hafta işe gelemeyeceğini söyle. Sonra bankadan para çekmen gerekecek. Odanın içerisinde bir kamera var. Seni çekiyor. Ayrıca seni izleyen başka kameralar da olacak. Sakın yetkililere haber verme. Evden Aaron'ın bilgisayarını aldı ve daha sonra beni bir eve getirdi. Gözlerim kapalı olduğundan pek bir şey göremedim. 2 gün sonra bir arabaya bindik ve beni bir yerde indirdi. Biraz sonra arabadan uzaklaştığını duydum. Yavaşça 10'a kadar saydım ve gözlerimdeki bandı çıkardım. Beni evden kaçırdığında yanına çantamı da almıştı. Gözlerimi açtığımda çantam az ilerideydi. Onu da vermeyi unutmamıştı. Sonra yürüdüm ve o an burasının çocukluğumun geçtiği yere çok yakın olduğunu anladım. Beni annemin evinin yakınlarında bırakmıştı. Yine de ev biraz uzaktaydı. Yürüyerek gidemezdim. Rastgele bir evin zilini çaldım ve telefonlarını kullanarak ekipleri aradım. Deniz'e cinsel saldırıya maruz kalıp kalmadığı soruldu. Deniz bu soruya hayır yanıtını verdi. Ancak daha sonra gerçeklerin farklı olduğu anlaşıldı. Fail ona iki konu hakkında konuşmaması gerektiğini söylemiş ve eğer konuşursa kendisi ve ailesinin kısa bir zaman sonra öldürüleceğini söyleyerek tehdit etmişti. O iki konu şunlardı. İlki, onu kaçıranlar orduya mensuplardı ve bunu asla polislere söylememeliydi.
İkincisi de Denise cinsel saldırıya uğramıştı ve bunu asla ekiplerle paylaşmamalıydı. Olay, Kayıp Kız filmi ve kitabıyla çarpıcı bir benzerlik taşıdığı için medya bu konunun üzerine gitti ve bu iddialarla beslendi. Polisler bu bir kaçırılma vakası değil, planlanmış bir olay açıklamasını yaptığında insanlar çiftin hilekar, düzenbaz olduklarına inandılar. Vallejo polisi Denise ortaya çıktığında bir basın toplantısı düzenledi ve çifti suçladı. Onları medyanın önüne attı. Bay Quinn ve Bayan Huskins değerli kaynaklarımızı yağmaladılar. Gerçek kurbanlarla uğraşmak yerine zamanımızı onlara harcamış olduk. Bu hikayeyle insanlara korku sağladılar. İnsanlara bir özür borçlular. Olayın ardından hem Aaron hem de Denise korku içerisinde yaşamaya devam ettiler. Hakkında çıkan haberler yüzünden Aaron işini kaybetmek üzereydi. 3 ay sonra davada büyük bir kırılma olana dek diken üstünde yaşadılar. Ancak bir Haziran günü Kaliforniya polisine gelen ihbar her şeyi değiştirdi. Polis bir soygun ihbarı aldı. Arada biraz farklar olsa da yaşanılanlar tıpkı aylar önce Aaron ve Denise'in anlattıkları gibiydi. Saldırgan yine bir eve girdi ve ev sahiplerini bağlamaya kalktı. Ve tam da o anda kafasına bir el feneri yedi. Bir koca karısını bağlamaya çalıştığı esnada ona bir el feneriyle saldırdı. Saldırgan kafasına aldığı darbe sonrası panikle evden kaçtı. Evi terk ettiğinde gerisinde birçok kanıt bıraktı. Bunlardan en önemlisi cep telefonuydu. Ekipler telefonun izini sürdüler ve sonunda bir kadına ulaştılar. Kadın telefonun oğlu Matthew Muller'a ait olduğunu söyledi. Matthew 5 yıl deniz piyadelerinde görev yapmış, yakın bir zaman önce de barodan atılmış bir avukattı. Annesi oğlunun Tahoe bölgesinde yaşadığını söyledi. Ekipler evine gittiğinde kaldığı kulübeden bozma evin içerisini aradılar. Evden incelenmek üzere birkaç dizüstü bilgisayar, cep telefonu, şok tabancası, çok sayıda kar maskesi alındı. Evin içerisinde Denise ve Aaron'ın anlattığı gibi siyah bantla kapatılmış deniz gözlükleri ve Aaron'ın şahsi bilgisayarı da vardı. Ayrıca Matthew çalıntı bir araba kullanıyordu. Matthew, insan kaçırma suçunu kabul etti. Soygun, cinsel saldırı ve hırsızlık suçlamalarını kabul etmedi. Mahkemede sebebi olduğu acı için herkesten özür diledi. Matthew'a 40 yıl ceza verildi. Ekipler onun tek olmadığını, birilerinden yardım aldığını düşünüyorlardı. Ancak bugüne dek bunu ispatlayamadılar. Kurbanlar her şeyi bir kişinin yapmış olduğuna inanmıyorlar. Bunu imkansız buluyorlar. Dışarıda bazı insanların olduğunu ve ona yardım ettiğini iddia ediyorlar. Matthew'nun Aaron ve eski nişanlısını kaçırma sebebi de bilinmiyor. Şu an bir akıl sağlığı tesisinde kalıyor. Tesiste verdiği bir röportajda şunları söyledi. Sanırım her şeyi bipolar bozukluğa bağlıyorum. Bunun birçok aşaması ve düzeyi var. Benimki biraz aşırı. Zihnimde gerçeklikle fantezi birbirine girmiş durumda.
2018'de Denise ve Aaron yetkililere dava açtı ve 2,5 milyon dolarlık bir anlaşmaya imza attılar. Ayrıca başkan ve yeni polis şerifi onlardan özür diledi. Olayın yaşandığı tarihte şef olan Andrew çifte bir mektup yazdı ve yanıldıklarını, yanlış sonuca vardıklarını, onlardan içtenlikle özür dilediğini ifade etti. Denise, kaçırıldığımda daha ne kadar nefes alacağımı bilmiyordum. Hayatıma geri dönmek istedim. Yalnızca bunu istedim. Hayatıma geri döndüğümde insanlar sosyal medyadan bana saldırıyorlardı. Kayıp kız etiketi yemiştim. Benimle alakası olmayan bir kişilik üzerime atılmıştı. Denise ve Aaron 2018'de evlendiler. Şu an Olivia adında bir kızları var.